Galatasaray'ın, geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giyen Gedson Fernandes için Benfica'ya yaptığı son teklife cevap geldi. Portekiz basınından Record'un haberine göre yirmi iki yaşındaki oyuncuyu uzun süredir kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, Benfica'ya taksitler halinde on milyon avro ödemeyi teklif etti. Haberde, Benfica'nın teklife sıcak bakmadığı ifade edildi. Portekiz ekibinin, genç orta saha oyuncusunu on beş milyon avronun altında bir bedel karşılığı satmayı tercih etmediği kaydedildi. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralık olarak formasını giydiği Galatasaray'da on sekiz maça çıkan Gedson Fernandes, bir gol ve üç asistle oynamıştı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest.